Ve in erettum istibdale zevcin mekane zevcin. Siz eşinizden ayrılıyorsunuz. Onun yerine bir başka evlilik yapacaksınız. Ve ateytum ihdahunne kıntaren. Siz ayrıldığınız eşinize kıntar kelimesi takdir ettiğiniz, dilediğiniz kadar bol bir mal, büyük bir mal verdiniz. Felâ te'huzu minhu şey'a. Ondan bir şey almayın. Erkek adamsınız. Madem verdiniz, eşinizi taltif edin. Ete'huzûne buhtanen ve ismen mubînâ. Siz buhtan, iftira edici olursunuz. Günah işlemiş olursunuz. Apaçık bunları yapmayın. Efendim, ee, verdiğinizi geri almayın. Meşhur burada bir hadis-i şerif rivayet edilmiş. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız, hepiniz mahiyetinizdekilerden mesulsünüz. Vel imamu ra'in ve mes'ulun an ra'iyetihi. Bir devlet başkanı mahiyetinden mesuldür. Ee, bir erkek ailesinden mesuldür. Bir kadın, o da eşinin evinden, çoluktan, çocuktan mesuldür. Vel hadimu, hizmetçi de nerede çalışıyorsa şeftir, efendim müdürdür, mahiyetinde bulunduğu yerden mesuldür ve bundan hesaba çekileceksiniz. Efendim verraculu ra'in fî mâli ebîhi. Bir kişi babasının mı diyelim mahiyetinde ise babasının malından mesul. Sonuç, hepiniz çobansınız, hepiniz mesulsünüz, hepiniz mahiyetinizde olanları efendim muhafaza edin. <clears throat> Şimdi bir başka ayete geçiyoruz. Nisa suresi yirmi bir. Ve keyfe te'huzunehu. Siz eşinize verdiğiniz malı nasıl geri alırsınız ya? Ve kad afla ba'dukum ila ba'd. Siz baş başa kaldınız, yuva kurdunuz. Efendim cinsel mukarenette bulundunuz. Ve ahazne minkum misakan galiza. Onlardan söz aldınız. E, sizin eşiniz oldu. E, madem verdiniz ona mal, malınızı geri almayın. Verdiğiniz mihirleri geri almayın. E, dinin nasiha buyurdu Resul. Din nasihattır. Lillahi, Allah için, kitabı için, peygamberi için, Müslümanlar için. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bir Müslüman kendine neyi istiyorsa din kardeşine de onu isteyecek.